Arkadaşlar merhabalar. Bundan sonra AUTO TALKS bölümünde her hafta ya da iki haftada bir sevgili dostum, iki bin yılından beri arkadaşım olan ve sektörün e, ünlü, eski, deneyimli beyaz yakalılarından biri olan Hüsamettin Yalçın'la beraberiz. Artık Hüsamettin o da benim gibi hür teşebbüs ve Cardata'nın Türkiye'nin önemli data otomobil sektörünün data firmalarından otomobil sektörüne yön veren önemli otomobil markalarının çözüm ortağı olan Cardata'nın genel müdürü sevgili Hüsamettin Yalçın bu haftaki konuğum. Kendisiyle otomotiv sektörünü, ikinci eli ve sıfırı konuşacağız. Şimdi hangi otomobili niye almalıyız ya da şimdi otomobil alma zamanı gibi önemli soruların cevaplarını sevgili Hüsamettin'le beraber değerlendireceğiz ve bu soruların cevaplarını arayacağız. Sizlerle paylaşıyor olacağız. Sevgili Hüsamettin hoş geldin.
Merhaba Mahmut, hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin?
Çok teşekkür ederim.
Uzun zaman oldu. Kaç sene oldu değil mi? Sen beyaz yakalıydın.
Evet,
Ben gazeteciydim.
yirmi dört sene olmuş.
yirmi dört sene oldu arkadaşlar. Dile kolay. İkimiz de o da birçok önemli markanın üst düzey yöneticiliğini yaptı otomobil sektöründe. Ve şimdi de dediğim gibi Cardata'nın sahibi ve genel müdürü. Sevgili Hüsamettin, biliyorsun bir pandemi geçirdik ve bu pandemi sonrası ezberlerimiz bozuldu açıkçası. İkinci el fiyatları sıfır fiyatlarını geçti. Peki bu konuyla ilgili bir yorumunu ve değerlendirmeni alayım öncelikle.
Gerçekten tüm ezberler bozuldu. Pandemi döneminde, o dönemlerde sıfır fiyatı beş yüz bin T L olan sıfır kilometre bir aracın dokuz yüz bin lira ikinci elde ilanı çıktığı dönemleri gördük. Yani neredeyse iki katı. Tabii şimdi o dönemleri tekrardan irdelemeyelim.
Evet.
Çok konuştuk, çok analiz ettik.
Evet.
Araç tedarik sıkıntısı, üretim maliyetlerindeki pandemiden kaynaklı sıkıntılar. E, biliyorsun o dönemde sıfır kilometre araç tedariğini zora sokmuştu. Talep ikinci ele kaymıştı. Tabii ki bu da fiyatları anormal bir şekilde arttırmıştı. Bu süreç uzun bir zaman devam etti. Fakat artık iki bin yirmi üç yılının ortalarına geldiğimiz zaman geçen sene hükümetin aldığı birkaç olumlu karar vardı. Bu ikinci el araç fiyatlarının çok artmaması için ki işe yaradı.
Evet.
Ee, ancak tabii o fiyatların normalleşmesiyle birlikte geçen sene yaz ayları dönemi itibariyle ikinci eldeki araç satışları düşmeye başladı. Ki hala da çok istenilen seviyelerde değil diye özetleyebiliriz.
Değil. Peki e, şu an ikinci el piyasasının durumu nedir dersen?
Şu an e, birkaç faktörden ele almak lazım. Birincisi araç fiyatları olarak bakalım. E, o biraz önce de seninle bahsetmiş olduğumuz e, yüksek ikinci el araç fiyatları artık şükür ki bir e, normal seviyelere geldi. E, yani ikinci el araç fiyatları e, düştü diyebiliriz.
Evet.
E, en azından sıfır kilometre araç fiyatlarının daha altında ve talebi karşısında değerleniyor. Ancak ikinci el fiyatlarında aylık bazda yine de yüzde bir buçukla yüzde üç buçuk arasında değişen bir fiyat artışları var. Baktığınız zaman e, o ikinci eldeki araç fiyatlarının e, yüksekliği az da olsa devam edecek. iki bin yirmi dört yılında aylık bir buçuk, üç buçuk oranında zam oluyor. Ancak işin kötü tarafı veya istenilen boyutta olmayan tarafı ikinci el araç satışları. İkinci el araç satışları şu aşamada çok istenildiği gibi gitmiyor. Orada satıcı, yani bayi, yetkili satıcı, galeri dediğimiz, esnaf dediğimiz satıcılar şu an istedikleri satış ivmesini maalesef ki yakalayamadılar ikinci elde.
Peki şöyle bir şey söylesem, sözünü bağlayasın. Hatırlarsın geçen sene bu dönemler, hatta yazın, sonbahar böyle bizleri çok arayan olurdu. Ya otomobil alacağım, akrabalar, kuzenler, arkadaşlar, ya devreye girer misin? E, hatta markalar bayilere söz geçiremezdi. E, ve ha, serbest bir piyasa vardı. on liralık araba on iki liraya, on üç liraya, on beş liraya ve geçen sene bir yatırım ara- aracı olmuştu. Ama bu senede gördüğüm kadarıyla şu an ve Temmuz yedide gelecek yeni otomobille ilgili e, biliyorsun bir genelge var güvenlikle ilgili, standartlarla ilgili. Bu anlamda firmaların da şu an ellerinde bildiğim kadarıyla stokları var. Şu an için ne diyorsun bu konuya?
Şimdi şöyle bakmak lazım. E, artık o araç e, tedariğinin e, sıkıntı olduğu dönemler bitti. Şu an Türkiye'de faaliyet gösteren kırk dokuz markanın hemen hemen tamamına yakın e, hepsinin araç stokları gayet iyi. E, araç bulunurluğu, araç tedariği konusunda şu an Türkiye'de otomotiv piyasasında herhangi bir sıkıntı yok. O dönemler artık sona erdi. E, artık öyle bir pazar da yok, piyasa da yok. Araç tedariği şu an bol.
Ancak burada tabii ki e, araç fiyatlarının, yani sıfır kilometre araç fiyatlarının yüksek oluşu o araçlara e, ulaşımı zorlaştırıyor ki birazdan değineceksin herhalde ilk dört aylık satışları.
Evet, evet.
E, o şekilde bakabiliriz.
Peki ben şunu söylüyorum. İlk dört aylık satışlara geçmeden evvel şu an güncel bir şey geçeyim. Mayıs'tayız ve Mayıs on beş gibi bu videoyu yayınlamış olacağız bir iki güne kadar. Şunu söylemek istiyorum. Biliyorsun faizler çok yüksek. Krediler yüz liralık otomobile yirmi liralık otuz liralık kredi alabiliyorsunuz. Bu otomobil satışlarını nasıl etkileyecek ya da bu konuyla ilgili görüşlerin nedir?
Şimdi ilk dört aya baktığın zaman Mahmut, e, ortalamada yaklaşık sıfır kilometreden bahsediyorum.
Evet.
Ortalamada aylık e, yaklaşık yüz bin adetlere gelen bir satış var. Binek otomobil ve hafif ticari araç olarak. Şimdi bu kötü bir rakam mı? E, bence değil. Hani ilk dört aya baktığımız zaman neredeyse dört yüz bin adet civarında ortalamada bir araç satılmış. Binek ve hafif ticari araç olarak. Tabii bu araçları hani kim alıyor? Ona bakmak lazım. Çünkü kredi faizleri şu an yüksek.
Yüksek. Ve az veriliyor.
Ee, diğer taraftan kredi muslukları kapalı.
Kapalı.
Şimdi e, burada biraz markalara bakmak lazım. Markalar geçen senenin Eylül ayından başlayarak çok güzel satış kampanyaları yaptılar. Ve bu kampanyalar Nisan ayına kadar devam etti. Ki e, ikinci el araç fiyatlarının normale dönmesinde de o cazip sıfır kilometre satış kampanyalarının çok etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Sıfırda böyle bir ivme yakalandı. E, bu satışlar nasıl oluyor aylık ortalamada yüz bin? Bunların çoğunluğu e, takastan gelen araçlar ve nakit alım araçları. Filo çok fazla araç almadı, onu biliyorum bu dönemde. İlk dört aylık süreç içinde. Yani filo da e, devreye giremedi veya girmedi. E, baktığın zaman sıfır kilometre araç satışları bu ivmeyle devam eder mi? Edebilir, çünkü gene herkesin gözden kaçırdığı bir nokta var.
Evet.
O da pandemide ötelenmiş bir talep var. Şimdi bu ötelenmiş talebi kimse bilemez.
Hmm.
Şu kadar insan vardır, şu kadar araç alacaktır diyemez.
Talep var.
Ama böyle bir talep var.
Var, doğru diyorsun.
Onlar hala otomobil almaya çalışıyorlar. Takasa gelen çok araç oldu şu son yedi sekiz ayda. Sıfır kilometre araç fiyatlarının çok artmadığı bir dönemdeyiz. Özellikle iki bin yirmi dörtte dövize bağlı biliyorsun sıfır kilometre araç fiyatları.
Evet.
Yani dövizdeki her türlü oynama direkt olarak e, yansır sıfır kilometre araç fiyatlarında. Baktığınız zaman markaları biz bir data şirketi olarak, Cardata olarak biliyorsun kırk dokuz markanın tüm marka ve modellerini takip ediyoruz. Yapılan e, zamlar ürün gamındaki bir iki araç için oluyor. Şu anki genel tandans o. Yani markalar ürün gamlarındaki e, birçok modele zam yapmıyorlar. Sadece birkaç markaya, modele.
Peki sözünü keseyim. Kredi muslukları kapalı biliyorsun. Ve firmalar kendileri çözüm bu. Eskiden bulurlardı, hatırlarsın.
Şimdi bu ay itibariyle başladılar.
Yani yüzde otuz değil mi?
Mayıs, Mayıs ayı itibariyle e, tekrardan kampanya dönemine giriyoruz. Çünkü önümüz yaz mevsimi.
Aynen öyle.
İnsanların mobilite ihtiyaçları var. E, araç değiştirecekler, yeni araç alacaklar.
Evet.
Dolayısıyla şu an satış kampanyaları başladı. E, markalar sıfır faiz kampanyası da yaparlar. E, ancak buradaki e, genel tehlike e, bana göre ikinci elde. E, gene değineceksindir belki. İkinci eldeki araç ilan sayıları müthiş derecede arttı.
Evet. Bu sıra ben de onu söyleyecektim. Sen söyledin. Gerçekten şu an piyasada ikinci el otomobil elden satışları çıkan, çünkü nakit para çok değerli.
Herkes faize yatırmak istiyor.
Faize yatırmak istiyor. İkinci elde peki bu hareket sektörü nasıl etkiliyor ikinci eli?
Şimdi kötü etkiliyor. Şöyle ki kötü etkiliyor. Şimdi e, bankaların vermiş olduğu e, faiz oranları yüksek. Yani e, daha açık anlatmak gerekirse işte bir milyon T L'niz varsa aylık getirisi yaklaşık elli bin T L civarında.
Değil mi? kırk elli bin doğru.
E, tabii ki kötü para değil.
Kötü para değil yani.
E, dolayısıyla insanlar da bunun farkında. E, bu e, ikinci eldeki durgunluğun en büyük sebebi şu. Pandemide insanlar sıfır kilometre araç bulamadığı için ikinci el aldı. Ve yüksek fiyatlara aldı. Ve şu an o kesim, yatırım amaçlı alan o kesim sıfır veya ikinci el şu an onları satmaya çalışıyor.
Hmm.
Kâr etmeye çalışıyorlar.
Ama sen geçen de bir televizyona çıktığın e, şeyde bu konuda sıkıntı yaşayacaklarını demiştin, zarar edeceklerini demiştin.
Evet. Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Aynen öyle demiştim. Ee, şu an artık o fiyatlar olmadığı için insanlar e, o yatırım amaçlı alanlar veya ihtiyacı olanlar veya arabasını nakde çevirip bankaya faize koymak isteyenler araç ilanlarını arttırdılar. Yaklaşık e, bir milyona yakın
Bir milyon olmuş geçen değil mi?
e, araç ilanı var ilan sitelerinde. E, tabii ki buradaki e, artık talep de çok önemli. Talebin kesildiği bir noktadayız aynı zamanda. E, veya kesildi demeyelim de e, sıkıntıya uğradığı bir dönemdeyiz. Şu an arz var ikinci elde.
Ancak satış yok. Yani satış istenilen düzeyde gitmiyor ve bayiler, yetkili satıcılar, galeriler, esnaflar şu an bunun zorluğunu çekiyorlar.
Evet. Çok da yormayalım. Kısa ve bilgi verici ve hard talk diyelim biz biraz buna. Mayıs'ta otomobil almalı mı? Almalıysa niye? Almamalıysa niye almamalı?
Şimdi
Ne dersin Cardata Genel Müdürü Hüsamettin Yalçın olarak sevgili dostum?
şimdi e, sıfırdan başlayayım. Sıfır tarafında fiyatlar çok artmıyor. E, elde stoklar var.
Elde stoklar var.
E, bu, yani burası Türkiye. Artan bir malın hiçbir zaman değeri düşmedi. Dolayısıyla bu fiyatlar e, satış kampanyaları olmadığı sürece e, çok düşmez. E, sıfırda dövizin durumu da belli. Dövizde de böyle e, radikal artışlar yok. Dolayısıyla şu an sıfır kilometre otomobil fiyatları iyiyken e, alınabilir. Özellikle markaların biraz önce de bahsettiğim gibi Mayıs ayı itibariyle çok önemli satış kampanyaları başlayacak. E, oradan bir e,
Yani ayın on beşinden sonra tüketici lehine güzel, avantajlı kampa- sıfırda kampanyalar olacak diyorsun.
sıfırda aynen ikinci elde de şimdi biraz önce bahsettim ya, e, bayağı bir insan aracını satmaya çalışıyor.
Evet, evet. Nakde dönüştürme.
E, yüksek yüksek fiyattan aldı. E, biraz takip etmek lazım e, piyasayı. E, belki sıkışan olabilir. Belki acil bir şekilde aracını nakde dönüştürmek isteyen insanlar olur. E, dolayısıyla ikinci almak için de şu an uygun bir zaman olabilir. Ama burası Türkiye. E, dövizde gerçekten e, oynamalar, yukarı yönlü oynamalar olursa e, her iki tarafta hem sıfır hem ikinci el tarafı da e, sıkıntı yaşayabilir.
Olursa.
E, buna da e, dikkat etmek lazım. Hükümetin şu an geliştirmiş olduğu tasarruf politikası var.
Tasarruf politikası da var şu an.
Onların hepsi enflasyonu düşürmek açısından yapılan e, hareketler.
Yönelimli, evet.
Tabii ki bu e, bankaların kredi musluklarının çok açık olmaması da zaten e, bu kredi musluklarının çok açık olmaması da bu hükümetin enflasyonla mücadele tarafında önemli bir unsur. E, ama ister ötelenmiş talep de, ister hala otomobili, bak burası çok enteresan. E, Türkiye'de insanlar, ev alamayan insanlar otomobil hala bir yatırım aracı olarak görmeye devam ediyorlar.
Doğru.
Ya alınmış alınmıştır deyip o kafada olan, o zihniyette olan insanlar da var. Dolayısıyla otomobil Bir yatırım aracı görüp satın alan var. Şu anki sıfır kilometre araç kampanyalarından faydalanmak isteyenler var. Ee, hareketli bir pazar. iki bin yirmi dört yılı baktığın zaman. Ben bu ivmenin bu şekilde devam edebileceğini düşünüyorum açıkçası.
Değil mi? O zaman arkadaşlar, sevgili Hüsamettin Yalçın, Cardata Genel Müdürü arkadaşım diyor ki görüşleri Mayıs on beşten sonra Mayıs otuza kadar hükümet ve enflasyonist kararlarda bir değişiklik, ani sapmalar olmazsa Mayıs on beş ile Mayıs otuz arası sıfırda da ikinci elde de otomobil almak için doğru zaman. Doğru mudur?
Doğru zaman olabilir.
Olabilir. Tabii bu Türkiye'de maalesef her şeyi kesin ve bir iki haftayı bile kesin konuşamıyoruz, söyleyemiyoruz.
Takip etmek lazım.
Peki Hüsamettin, şunu sorsak, bazı otomobil firma yöneticileri, üst düzey yöneticileri dediler ki senenin başında bu sene piyasada yüzde otuz, yüzde otuz beş daralma olacak. Bu konuda senin görüşün ne?
Ee, evet, ben de evet bir nokta ikileri bulduk geçen sene.
Geçen seneye göre. bir milyon iki yüzleri bulduk biliyorsun iki bin.
Ben de gördüm o açıklamaları.
Bu öngörüye katılıyor musun?
Ben de o açıklamaları gördüm sene başında. E, açıkçası ben katılmıyorum. E, katılmam da mümkün değil. Çünkü otomobil sektörü çok hareketli, çok dinamik bir sektör.
Niye?
E, araç bolluğu var. Tedarikte bir sorun yok. Evet, bir daralma olabilir. Ama bu o telaffuz edilen yüzde otuz beşler kadar olur mu? Biraz önce bahsetmeye çalıştım. E, ben çok olacağını düşünmüyorum. Eğer daralma olacak ise de o daralmanın yüzde on beşleri de geçeceğini çok düşünmüyorum. Yani bu sene pazar,
Ha, o kadar yani kötümser değilsin sen.
ben kötümser değilim. Ee,
Yani yüzde on beş, yüzde yirmi daralma olur anca diyorsun.
şimdi Mahmut, e, iki bin yirmi ikide sekiz, yedi, yedi bin küsur elektrikli araç satıldı. iki bin yirmi üçte seksen bin küsur oldu.
Evet.
Bu sene birçok marka geldi. Birçok yeni model getirdi elektrikli araçlar. Birçok Çinli marka giriyor. Şimdi pazar büyüyor. Model tip sayısı artıyor. Dolayısıyla insanların alternatifleri de artıyor. Yani ben e, evet daralma olabilir. Çünkü hükümetin de şu an enflasyonla bir mücadelesi var. Orada çok çeşitli önlemler alınabilir. Vergiler, ek vergiler gelebilir, Allah korusun. <laughs> Baktığın zaman e, ben gene de otomobil sektörünün çok yara alacağını düşünmüyorum. Bu sene hani hep ben doksan altı yılından beri sektördeyim. Her, her, her zaman soruluyor işte bu ay piyasa kaç gelir? Yani bu ivmenin devam etmesi otomobil sektörünün otomotiv ekosistemi açısından çok önemli. Çünkü sadece markalar araç satmıyor. Bunun bayisi var, galerisi var, esnafı var, yedek parçası var, servisi var.
Çok ekmek yiyen var, çok şey var, çok tabii.
Yani çok büyük bir ekosistem bu sistem. Bu tür açıklamalar olabiliyor. Tabii ki insanlar belki de kendi stok durumlarına göre iki bin yirmi dörtte ne alacağını fabrikadan veya ne ürettireceğini e, düşünerekten bu tür açıklamalar yapmış olabilirler. Ama ben çok karamsar değilim. E, bu sektör,
Bu sene içinde beraber yapıyor, görüyor olacağız o zaman.
evet, evet aynen bu söyleyişi de ondan sonra tekrar bir ele alırız.
Alıyoruz. O zaman arkadaşlar bir e, saptama daha yapayım müsaadenizle. Demek ki sevgili Hüsamettin Yalçın'ın, Cardata Genel Müdürü değerli arkadaşımın e, öngörülerine göre iki bin yirmi dört yılında pazar payı e, bazı yönetici arkadaşlarımızın öngörüleri kadar kötümser değil. Pazarın yüzde on beşten yüzde yirmi arasında daralacağını söylüyor.
Daralabileceğini.
Daralabileceğini söylüyor. yüzde otuz, yüzde otuz beş ve kırklara çıkmayacağını söylüyor. Bu da güzel. Bakalım yaşayıp göreceğiz. Şimdi Hüsamettin, sana üç tane otomobil markası söyleyeceğim. Bana aklına gelen ya da bir cümleyle ne söyleyeceksin onu, onun cevabını rica edeceğim senden. Bu sürpriz, bunu hiç konuşmadık.
Evet, bunu ben de bilmiyordum.
Hiç bilmiyordun. Togg. Zor bir soru. <laughs>
Türkiye değil.
Türkiye'de. Peki Togg'un şunu söyleyeyim ben sana, bir otomobil sektörüne de hem yön veren hem de data veren ve önemli bir çözüm ortağı olarak bütün otomobil, birçok otomobil markasını. Togg'un bu kadar korunuyor olmasını bir sürü şeyler var. İşte Çin'le ilgili götürülen kotalar, otomobil sektörü kimi markaları elektrikli araçlarda özellikle sıkıntıya soktu. Ne diyorsun sen bu konuda kısaca?
Ya TOGG'la ilgili benim şöyle kişisel bir e, düşüncem var. Ben hep e, o senin de bahsettiğin profesyonel hayatta hep yabancı markalarda, otomobil markalarında çalıştım ve o markalarda hep yabancı yöneticilerimiz vardı. E, üç dört değişik markada çalıştım, üst düzey yöneticilik yaptım.
Evet.
Hep o dönemlerde hep şey derdim ya, bu adamların arabasını Türkiye'de işte üretmeye veya pazarlamaya, satmaya çalışıyoruz. Bizim de böyle kendimize ait bir e, markamız, bir otomobil, otomobilimiz olsun isterdim ki biz yönlendirelim. Dünya pazarına biz çıkalım. İşte İngiltere ofisindeki e, yöneticiler e, TOGG'un atıyorum Türkler olsun. Orada İngilizler çalıştırsın. Hani biz de o know-how'ı, o pazarlama stratejilerini öyle olmasını ümit ediyorum.
Togg öyle mi sence?
E, tabii ki o kapsama alanı Türkiye'ye, orası e, tehlikeli sular. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Tehlikeli soru. Peki Tesla.
Tesla yürüyen iPhone diyeyim.
Değil mi? Yani marka alayım abi. Yani herkesin bir Apple Watch'ı oluyor, bir iPhone'u oluyor ve
Evet. Ama dünyada da böyle. Hani Tesla'yı yürüyen iPhone
şimdi ucuz modeli de geldi, tek motorlu.
olarak görüyorlar ki e, gayet de iyi bir otomobil. Hani baktığın zaman elektrikli araç almak isteyen insanlar e, Tesla'yı tercih edebilir. TOGG'u da tercih edebilir.
Peki e, ikinci elde Tesla sizin datalarda ne?
İkinci el kötü gidiyor. İki, yani e, markaların, modellerin tüm elektrikli araçlar için söyleyeyim.
Tesla'nın.
Yok Tesla diye genelleme yapmayacağım.
Hmm.
Togg diye genelleme yapmayacağım.
E, değer kayıplarına baktık Cardata olarak. İkinci el elektrikli araçların son bir senedeki değer kayıpları ortalamada yaklaşık yüzde on beş rakamı bulduk.
Oo.
Tabii tabii.
Yani piyasanın yüzde on beş altında sıfırına normal fosil yakıtlı motorlu araca.
Evet. Bir sene öncesine göre, bir sene öncesine göre yüz birim olan ikinci el elektrikli aracın fiyatı şu an seksen beş birimde ortalamada.
Hmm.
Ee, tabii ki daha otomobil pazarının çok başındayız. Daha Türkiye'nin çok yol kat etmesi gereken, e, dolayısıyla hani bu değer kaybını çok böyle tehlikeli bir şekilde görmemize gerek yok.
Özellikle elektrikli de tabii.
E, piyasaya e, regülasyonlar, yeni markalar, yeni model tipleri girdikçe, şarj altyapısı geliştikçe, batarya altyapısı geliştikçe bence değer kayıpları da daha normal seviyeye gelir ikinci elde. Elektrikli araçlar için söylüyorum.
Diyorsun. Peki üçüncü Chery.
Chery Ahu Hanım.
Ahan. Chery ezber bozdu, farkında mısın?
Ee,
Piyasayı, yani bu çok agresifler ve fosil yakıtlı e, bir otomobil ve hani elektrikliye, hibrite geçiş olduğu dönemde böyle bir şeyde ve ama geçen sene rekorlar kırdı.
evet.
Bu sene ne olur ya da Chery için ne dersin? Şimdi sevgili Ahu Hanım'ın yöneticisi olduğu genel müdürlüğüne ya.
Ben Chery'yi çok başarılı buluyorum. Ee, gerçekten çok kısa bir zamanda öncelikle hani bayileştiler. O network'ü sağladılar. Ki Ahu Hanım'ın bu konuda gerçekten e, iyi bir e, sinerjisi oldu. Çünkü o network'ü e, daha önceden e, kurmuş bir kişi.
İyi bir know-how'u var. Renault'daydı tabii.
E, dolayısıyla o süreci başarıyla tamamladılar. E, zaten hani otomobil e, markalarının satışlarındaki en önemli faktörlerden bir tanesi o şebekedir. Satış şebeke, şebekesidir. Onu Ahu Hanım iyi kurdu. Modeller de çok iyi. Yani şu an ben e, Chery aldığımda pişmanım diyen insan görmedim. Hatta e, üstüne üstlük çok memnun olduklarını belirtiyor.
Fiyat performans çok iyi değil mi?
Çok iyi. R V değerleri çok iyi.
Değil mi?
R V değerleri de çok iyi.
Geçen Halit'le de konuştum. Halit Volkan'a buradan selam olsun. O da öyle fiyat performansı çok iyi diye konuşmuştu.
Chery daha başarılı olacaktır. Daha da başarılı olması gerekir. Çünkü şu anki elektrikli araç markalarına bakıyorum. E, Türkiye'ye son zamanda hızlı bir şekilde gelen markalara bakıyorum. Aynı yapıyı kuramıyorlar, kuramadılar. Kurmaları lazım ki Chery gibi markalarla baş edebilsinler.
Peki son olarak Cardata'yı bir sormak istiyorum. Siz yaklaşık kırk dokuz markaya içerik sağlı, içerik dediğim data sağlıyorsunuz.
Data, otomotiv datası.
Otomobil datası ve sektörü ne, ne, ne kadar etkiliyor, ne kadar domine ediyor Cardata bilgileri, Cardata'nın dataları diyeyim.
Bizim <clears throat> bizim bizim alameti farikamız ikinci el araç fiyatlandırma işimiz. Ee, gerçekten baktığın zaman şu an Türkiye'nin birçok markasının birçok E, ikinci el şebekesi, ikinci el şebekesi ne demek? O markanın kurumsal ikinci el yapısı. Oradaki bayiler, atıyorum X markada yüz yirmi dört bayi var. Başka bir markada yetmiş sekiz bayi var. Başka bir markada seksen üç bayi var. Bu markalar bayiliklerinde, showroomlarında ikinci el tarafında e, takasa gelen veya ikinci el araç fiyat bilgisini öğrenmek istedikleri zaman Cardata sisteminden, Cardata ikinci el araç fiyat uygulamasından bakıp o değerlemeyi yapıyorlar, takası alıyorlar veya almıyorlar veya nakit alıyorlar veya müşteriye bunu bir standart olarak söylüyorlar. Bizim iki uygulamamız var. Bir web platformu, bir de mobil aplikasyon platformu ki mobil aplikasyon tarafında siz de sadece cep telefonunuzu yazıp herhangi bir kişisel başka bilgi almıyoruz bu arada. Sorgulama yapabilirsiniz. beş adet ücretsiz sorgulama hakkınız var. Elektrikli araçlar da var orada. Sıfır kilometre araç fiyatları da var. Araç karşılaştırma var.
Çok güzel. Harika.
İkinci el araç fiyatlandırma var. Çok tüketici de kullanıyor.
Tüketici kullanabiliyor yani.
Orada da yaklaşık yüz bin kişilik çok homojen bir e, üyemiz var e, mobil aplikasyonda.
Ha, güzel. Hmm. Evet, güzel, harika.
Bunları söyleyebiliriz. Cardata olarak biz şu an yeni bir şey yaptık. O da bu yapay zeka teknolojisiyle e, bu ChatGPT platformu üzerinden şu an e, ChatGPT'nin içinde bir Cardata e, kanalı kurduk.
Hmm. Evet.
O ChatGPT'nin Cardata kanalında ikinci el araç fiyatlamasını yapay zeka üzerinden yapabiliyorsunuz. Çok yeni başlattık bunu.
Harika.
E, gerçekten e, şu an yapay zeka teknolojisinde gelinen en son teknolojiyi kullanıyoruz biz de.
Süper. Peki sevgili Hüsamettin, çok teşekkür ederim. Bundan sonra on beş günde bir beraber miyiz?
Beraberiz inşallah.
Beraberiz arkadaşlar. Bundan sonra on beş günde bir otomobil sektörünü, sıfırı ve ikinci eli satın almalıyız mı, almamalıyız mı, doğru zamanlama mı diye soruların cevaplarını Cardata Genel Müdürü sevgili dostum Hüsamettin Yalçın'la cevaplayacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bundan sonraki videomuz Haziran başında sizden olacak. Mayıs rakamlarını aldıktan sonra, O D D'nin ve O S D'nin rakamlarını aldıktan sonra konuşuyor olacağız. Çok teşekkür ederiz sevgili Hüsamettin Yalçın.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Ağzına sağlık bu keyifli bilgi ve infolar için. Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Mahmut Hayırlıoğlu YouTube kanalını takip etmeyi, beğenmeyi ve tabii ki videolarımızdan o ezber bozan Mahmut Hayırlıoğlu'nun otomobile farklı bakan, farklı yorumlayan Mahmut Hayırlıoğlu'nun YouTube kanalının videolarından haberdar olmak için de ne yapıyoruz? Zile basıyoruz. Çok teşekkür ederim. Sevgiler. Görüşmek üzere bir dahaki AUTO TALKS videosunda.
Zile bastık.